Kız konuşmayacak mısın deyince ben iyice dağıldım. Aklımdan bir ton şey geçiyor. Kız bekliyor. Ben nereden başlayacağımı bilmiyorum. Kız hala bekliyor. Benim hanımdan teller damlıyor. Kız hala bekliyor abi. Sonunda ağzımdan Del Bosque çıktı.
Ne?
Del Bosque abi. Dediğim anda oğlum Ege bu an senin bittiğin andır dedim. Ama yapacak bir şey yok. Başladım sever misin Del Bosque diye saçmalamaya.
Del Bosque.
Ya bir dakika ya. Oğlum burada bir derdimizi anlatıyoruz. Bir daha size bir şey anlatamam.
Del Bosque olsun.
Adesiniz oğlum siz.
Ya tamam ya dur bir dakika özür dilerim tamam.
ya tamam. Dur bir dakika ya. Özür dilerim.
Oğlum güleceğiz de bir şey söyleyin ya. Benim bu durumu bir an önce kurtarmam lazım.
Telefon et.
Yok mesaj atsın.
O da olur.
Telefonla mesaj da olacak iş değil bu abi. Karşımızda daha ciddi bir durum bulunuyor.
Ne yapayım peki?
Ne bileyim. Çek kızı karşına. Özür dile. Hiç değilse durumu kurtarmış olursun.
Ege bittin geliyor.
Saklayın beni. Bir şey yapın ya.
Burada burada. Burada burada.
Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Merhaba. Ne haber?
Selam. Del Bosque'nin kim olduğunu öğrendim. Gayet sempatik bir adam bence. Sen olmasaydın hayatta öğrenemezdim kim olduğunu. Teşekkür ederim. Kültürüm arttı.
Bir şey değil.
Bravo.
İşte oğlum oldu.
Aslanım benim be.
İyi iş becerdin.
Süper ya.